Hop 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 hop! Bırakın tabutu!
Ne oluyor lan?
Bırakın onu yere!
Sen kimsin be?
Kimsem kimim? Sana ne? Polis bu kesin sivil! Bırak! Bırakın beni!
Çekil, çekil.
Bırakın bu faşisti. Biz işimize bakalım. Hadi yürüyün.
Durun! Durun diyorum! Ne yapıyorsunuz? Durun!
Ne oldu birader, sen iyi misin?
Hı, İyiyim de tabutu götürüyorlar.
Adamlar bayağı kalabalık.
Ağalar. Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi lan?
Tabutu alacağız biz bunlardan.
Ben karakola gidip yardım getireyim.
Tamam.
Eyvallah.
Gelin siz benimle hele. Gel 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 gel.
Tamamdır tamam. Kolay oldu ha. Güzel iş çıkardık. Evet. Şu köşeyi dönelim, iş tamamdır.
Doğru.
Faşizme karşı mücadele.